Bizim Çanakkale Büyükşehir Yönetim buradan anlatmak kuruluş resmi olarak hem de birçok STK'dan bu konudan ders ve destek aldık. Bunu yaparken de biz şehrin her kesimiyle bütünleşmeyi, sivil toplum kuruluşlarının ki bunun başında gelen çaşiad 20-21. Yılına girerken inanılmaz bir güçle ve hizmetle özellikle yüklendiğimiz vizyonumuzu ve misyonumuzu bilerek nasıl hareket edeceğimizi, çağdaş bir kent olan Çanakkale'yi nereye taşıyacağımızın bilinciyle hem üyelerimizle hem de üyelerin yetki verdiği yönetim kuruluyla biz bütünlük ve birlik içinde bugüne geldik. Bu da öyle sanıyorum hepinizin son pazar günü biten Expotroia ile ilgili yazdıklarında başarılı bir organizasyon yaptığımızın öyle sanıyorum habercileri ve öyle sanıyorum ki siz şahitlerisiniz. Bu yüzden de yerel basın olarak sizlerin bize gösterdiği katkıyı ve desteği hiç unutmayacağız. Hemen hemen 45 gün gibi 2 aya yakın dönemlerde verdiğiniz reklamlarla aynı zamanda basın açıklamalarımız, bildirilerimiz ve söylemlerimizle, tanıtımımızla bize gerçekten çok katkı verdiniz. Ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım bu konuda tekrar size çok teşekkür ediyoruz yerel yönetim olarak. Çünkü biliyoruz ki biz ancak sizlerin sayesinde yapabildiklerimizi, yaptıklarımızı kamuoyuna ulaştırabilir, onlarla paylaşabiliriz. Yoksa hiçbirimiz tek tek evleri gezip söyleyecek halimiz yok ama siz televizyonlarınızla, siz gazetelerinizle evlere kadar gittiniz. İnsanların gözüne, kulağına ses oldunuz ve görüntü oldunuz. O yüzden bundan sonraki çalışmalarımızda da ki hep söylüyoruz ve ulusal basına da şunu söylemiştim ben. Çanakkale'ye herkesin bir borcu var. Herkesin dedesinden kalan bir hatırası var burada. Yatanların birbirleriyle ter kokusu var. Sessiz çığlığın sessizliğinde o çığlıkları duyan gene insanlarımız var. İşte Çanakkale ruhu derken de biz hem bu manevi başkentimizin hem de iki kıtayı birleştiren, bir kıtada oturup diğerini seyredebilen, çayını yudumlarken alabildiğine doğanın güzelliklerine tanık olan bir yapı içindeki bu şehirde bizlerin de her şeye güzel bakması ve bu güzelliğe layık olan işler yapması öyle sanıyorum hem ulusumuzun hem de bizim görevimizdir diye düşünüyorum. Bu mantıkla baktığımızda biz bu yola nereden çıktık, böyle bir organizasyon nasıl yaptık derken de önemli olan bir şeyi yaparken altyapısının ve konumunun oluşması, binanın oluşması gerekirdi. O yüzden baştan ÇTSO'nun yaptığı kongre ve fuar merkezi bizim için ilham kaynağı oldu. Bunu yaparken de yeni yönetimimizde oluşturduğumuz, daha önce de sizlerle paylaşmıştık, bir fikir babası, bir ses gelmeliydi. Yönetimlerin zaten oluşmasındaki sebep de odur. Fikirlerin üretilmesi ve hayata bir şeyler hazırlaması değil miydi? İşte bizim içimizde en genç yöneticilerimizden Semih Başaran'ın ya bir fuar yapalım fikri, nasıl olsun ticaret, turizm, her sektörün her sektör olsun dedik. Peki Çanakkale Expo mu olsun vesaire derken Expotroia inanılmaz bir marka olarak karşımıza çıktı ve hem ulus bazında hem de öyle sanıyorum yerelde de çok ilgi gören bir isim oldu ve biz bu ismi de Expotroia ismini de tescilledik. Bunu yaparken biz demin de bahsettim. Obje olarak ben başkanım, ben önde görünüyorum, resimlerdeyim, konuşanım ama ben tek değilim. Tek başına hiç kimse bir şey yapmaz. Biz ekip ruhuna inanmış ve bu ekip ruhuyla da içimizde biz bir komite oluşturalım dedik. Bu komiteyi oluştururken de Genel Sekreterimiz Can Balçık Bey'in de alabildiğini daha önceki kongre tecrübeleri bize bu konuda ilham olmuştu. Onun yakın arkadaşlarıyla Ankara'daki temaslarla bu işi yapabilmek için iyi bir organizasyon ve profesyonel bir organizasyon firmasının olması gerekirdi. Önce onu bulduk. Bu organizasyon firmasını hayata geçirebilmek ve harekete geçirebilmek için de kentin dinamiklerinden güvence almak gerekirdi. Bu kentin bugün işte hüzünle vedasını yapacağımız Sayın Valimizle biz görüştük. Sayın Valimizin takdirleriyle, belediye başkanımızın desteğiyle, yine aynı zamanda Ticaret Odası'nın sunduğu alanla ve Ticaret Borsası'nın da tarım içindeki ziraatçılarla olan ilgisinden dolayı iyi bir destek gördüğümüz an biz 7-7-2012 tarihinde firmayla, Serenas firmasıyla, Cigel diğer iki firma beraber, aynı firmalar bunlar. Onlarla sözleşmeyi imzaladık ve Sayın Valimizin huzurlarında bu bize ciddi bir güven ve destek vermişti. Bunu yaparken de biz arkadaşlarımızla artık bundan sonra ne yapmamız gerekir, başarıya ulaşmak için de hep birlikte çalışmamız gerektiğini ve kentin dinamikleriyle artık sırf şehir merkezi değil, 11 ilçesi, 22 beldesi olan bunlarla beraber olmak zorundaydık. Bunu yaparken de içimizde bizim komitemize Sayın Valimizin direktifiyle yine Vali Yardımcımız Bekir Sıtkı da, yine Belediye Başkanımızın Başkan Yardımcısı Sayın Ali Sürücü Bey, yine aynı zamanda Ticaret Odamızda Yücel Aka Bey ve Cem Erdemir arkadaşımız, yine Kaya Bey, Borsa Başkanımız, aynı zamanda Genel Sekreteri hanımefendi, o bizle beraberdi. Ve onun ötesinde de biz yönetim kurulu olarak kendimizi hepimiz komite olarak kabul ettik. Bir iki arkadaşımızın ayrı görevleri vardı ama hiç düşünmeden onları da aldık. Yine üyelerimizde Bedri Kılıç Bey hakeza bizle beraberdi. Bunu yaparken de başkan yardımcılarım Mehmet Tokgöz olsun, Mehmet Güneşen olsun, Gazi Bey olsun, paralar hep ondan geçer muhasebe olduğu için onun destekleriyle işte ismini sayamadım, Fahri olsun, Metin Tükenmez, Metin Mendilci olsun, Cuma Karada olsun, yine içimizde ciddi bir sanayici olan Etil Seramik'in sahibi bizim Selçuk Tülek Bey olsun, hep beraber el birliğiyle biz bu olayı bir noktaya getirdik. Getirirken de herkesten, hele hele halktan ciddi destek aldık. Siyasilerle görüştük, siyasilerin desteğini aldık. Derken biz bunu yapar mıyız, yapamaz mıyız? İşte 16 Mayıs'ta biz öyle sanıyorum güzel bir perşembe günü sabahleyin açılışta hepiniz de gördünüz. 60 firmanın katılımıyla ve o sabah öyle sanıyorum 750 ile 1000 kişi arasındaki bir açılış grubuyla kentin bütün dinamiklerinin ve bütün belde, belediye, kaymakamları, belediye başkanlarımızla hep birlikte güzel bir açılış yaptık. Bu açılış öyle sanıyorum Çanakkale'de ilk bir meşalenin, bir birlikteliğin de habercisiydi. Çünkü artık biz Bayramiç'i, biz Yenice'yi, biz Çan'ı, Biga'yı, Lapseki'yi, Eceabat'ı, Gelibolu'yu, Adaları, Gökçeada'yı, Bozcaada'yı, Ezine'yi, Ayvacık'ı, Küçükkuyu ayıracak halimiz yok. Bir bütün olarak hareket edecek ve Türkiye'de en uzun kıyısı olan ikinci bir il olmanın ve bu avantajları iyi kullanmanın tarihle coğrafyayı ve kültürü birleştiren, eskiden 7 kültürün üstüne bindiği ve 7000 yıl geçmişi olan bu şehirde öyle sanıyorum biz geri kalmış veya unutulmuş bir noktayı canlandırdık. Çanakkale'de birbirini tanımayan firmaları tanıştırdık. Çanakkale'de gerçekten ne nerede yetişiyor tam bilmeyen bir olayı biz hayata ve gündeme taşıdık. Bunu ulusal kanallarda biliyorsunuz, televizyonlarda da sık sık gündeme getirdik. Ulusal basında da gündeme getirdik. Ve ulusal basına da şunu söylemiştik arkadaşlar. Sizin hepinizin Çanakkale'ye farklı bir boyun borcu var, gönül borcu var. Bunu lütfen yerine getirin. Ve inanılmaz küçük rakamlarla ulusal basın bu konuda bize destek oldu. Çünkü Çanakkale dediğimiz zaman nereye giderseniz gidin çok farklı bir olay. Başbakan'a davetiyeyi götürürken hemen hemen son dönemlerde kolay kolay kimse içeri almazlarken biz Çanakkale'den geliyoruz dediğimizde emin olun kapılar sonuna kadar açılmıştı. İşte böyle büyük bir markayı eğer iyi değerlendirebilirsek, bunu siyasi ayağı Ankara, yerel ayağı burası ve merkezi yönetimler eğer birlikte hareket edebilirlerse Çanakkale için almayacağımız hiçbir şey yok. Ki ne yapabiliriz, nasıl bir katma değer kazandırabiliriz? İşimiz bizim bu. Ticareti yaparken iyi tanıtmak zorundasınız, iyi anlatmak zorundasınız. Mesleğinizi yapıyorsanız en iyisini vermek ve sunmak zorundasınız. İşte biz Expotroia ile öyle sanıyorum Çanakkale'nin bir noktada şeklini şemalini gündeme getirdik. Bu arada öyle sanıyorum soracaksınız yani katılım nasıldı, ilişki nasıldı ki sonradan sorularınızı da alacağız. Katılım gerçekten beklediğimizin hemen hemen üstünde bir rakamla gelişti. Biz 5000 kişi düşünürken resmi olarak 4750 katılımcı, onun yanında da ilk gün açıldığında da demin de bahsettiğim 750 ile 1000 kişi civarında bir katılım vardı açılış töreninde. Onları olayın içine almamıştık. Ama biz kayıtlarda resmi olarak baktığımızda 4750. Bu arada bağlantılar yapıldı. Gerçekten <clears throat> 12 tane firmanın Yurt dışı bağlantıları olduğunu, aynı zamanda da kendileri arasındaki ticari ilişkilerin, çünkü birçok firma birbirini tanımıyordu. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Bu konuda sonra.